Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, protokolün değerli üyeleri, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler, değerli sporcu kardeşlerim. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının yüz dördüncü yıl dönümü. O gün Samsun'un vatanperver insanlarını selamlayan Atatürk'ün taşıdığı en kalbi duygularla sizleri selamlıyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlama programına hoş geldiniz.
Bayramınız kutlu olsun.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşundaki en önemli olaylardan birisi de şüphesiz Mustafa Kemal Paşa'nın on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'dan Anadolu'ya ayak basarak bağımsızlık meşalesini yakmasıdır. İşte milli mücadelemizin ilk kıvılcımı olan bu tarihi, tarihin yüz dördüncü yıl dönümünde milletçe on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı büyük bir gurur ve heyecanla kutluyoruz. Verilen eşsiz mücadeleler sonucunda kurulan Türk Devleti her geçen gün gelişmiş ve güçlenerek güçlü devletler arasındaki yerini almıştır. Zulme boyun eğmeyen, esareti kabul etmeyen bir milletin geleceği olan gençlerimizin modern çağın gereklerine uygun olarak yetiştirilmesi için bugünün yetişkinlerine düşen görev ve sorumlulukların bilincindeyiz. Millet olarak hedefimiz ebediyen hür ve bağımsız olarak yaşamaktır. Bundan dolayıdır ki günümüzde de kahraman vatan evlatları devletimizin bekası için şehitlik ya da gazilik mertebesine ulaşmaya devam etmektedir. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki Ülkemizi yarınlara taşıyacak olanlar genç nesillerdir. Gençlik bir milletin geleceğidir. Genç nesillerin en iyi şekilde yetişmesinde önem veren, onları ahlaklı, bilgili ve bilinçli kuşaklar olarak yarınlara hazırlayan milletler geleceğe güvenle bakabilirler. Bu kutlu yolda devletimiz geçmişte olduğu gibi bugün ve gelecekte gençlerimizin bedenen, ruhen, fikren gelişimi için her türlü desteği sunmaya devam edecektir. Tüm gençlerimizin de devletimizin bu beklentisini boşa çıkarmayacağına ve ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkaracağına olan inancımız tamdır.
Davul zurna sesinde şahlanır düğün. Gönlüm coşup öter bir bahar dalında. Atanın rüyasına gelincikler sun. Emek bahçelerinin güzel gülünü. Biz sonsuz bir sabahtayız. O uyusun. Sevincimiz coşturur onun gönlünü. Nasıl çıkmış bir sabah Samsun'dan yola. Dağlardan dağlara o zafer türküsü. Şahlanıp bayrak çekmiş her eski kola. Taze bir bahar açmış yurdun gözünü. Al bayrağım Ankara Kalesi'nde hür. Dalgalanmakta altın bir çağa doğru. Yeni kahramanlar kol kola, boy boy yürür. Şu karlı dağlardaki bayrağa doğru. on dokuz Mayıs'ın hür başına çelenk. Kiraz mevsimi, gençlik ayı, gül ayı. Bir bahar bahçesinde gönüller renk renk. Şu sonsuz koşuya bak, sarmış yaylayı.
Bu dağların en eski aşinasıdır soyum. Bekçileri gibiyiz ebencet buraların. Bu tenha derelerin, bu vahşi kayaların.
Görmediği gün yoktur sürü peşinde bizi. Her gün aynı pınardan doldurur testimizi. Kırlara açılırız çıngıraklarımızla. Okuma yok, yazma yok, bilmeyiz eski yeni. Kuzular bize söyler yılların geçtiğini. Arzu başlarımızdan yıldızlar gibi yüksek. Önümüzde bir sürü, yanımızda bir köpek. Dolaştırıp dururuz her gün aynı dağ sülayı. Ve her adım uyandırır ayrı bir hatırayı.
Bravo Merve Hoca, çok iyi.
Come to kill the king upon his throne. I'm ready for their stone. I'll dance, dance, dance with my hands, hands.
Bravo Suat.
Adam olmuş ya sevmiş, adam olmuş ya sevmiş. Balık tutar iskelede, balık tutar gele. Adam olmuş ya sevmiş, adam olmuş ya sevmiş. Bakın şuna hele, bakın şuna hele.